Hangi hissin parmağı dokundu ki derine, düştü bir gizli alev salkımı içerine? Hangi kabus bastı ki seni uykularında, birdenbire cehennem kaynadı sularında? Örtüldü baştan başa tenin beyaz bir terle, duman duman yayılan incecik köpüklerle. Hangi dert kaldı, söyle, bağrına üşüşmeyen? Hangi ölüm şarkısı bu dilinden düşmeyen? Hangi öfkeyle yüzün böyle karıştı yer yer? Sana yan mı baktılar? Bir şey mi söylediler? Bir şey dinleme artık. Artık bir şey dinleme. Çağır bütün günahkar ruhları cehenneme. Karşına sahil, kaya, insan, kim çıkarsa vur. Vur başına alemde, kör, sağır, ne varsa vur. Sal her taraftan, dağdan, gökten, pencereden sal. Nihayet kala kala dünyada tek kişi kal.